Hikayeler ve bunların bizim üzerimizdeki gücü. Biz neden hikayeleri bu kadar çok seviyoruz? Niye hikayesiz yapamıyoruz? Hikaye sadece edebiyat mıdır efendim? Yani öyle güzel güzel anlatılar, tatlış tatlış aşk hikayeleri midir? Yoksa hikaye dediğimiz şeyin bizim için başka bir önemi ve ehemmiyeti var mı? Biraz bugün bunları masaya yatıracağız. Çünkü sanıyorum bu bölümün sonuna doğru hani bu konuyu biraz açtıktan sonra hani hayatım roman falan filan diyoruz ya, bu meselenin işte boş olmadığını, hikaye dediğimiz meselenin aslında zihnimizin çalışmasının temel prensiplerinden birisi olduğunu tekrar bir daha fark edeceğiz. Ve tabii umuyorum ki yani böyle bir şeyi fark etmek ne işe yarayacak? Hikayelerimize biraz daha dikkat edeceğiz. Nelere, hangi anlamlara, hangi hikayelere nasıl vakit yatırıyoruz? Bunlar bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Belki kendi hikayelerimizi bir daha baştan gözden geçirmek için güzel bir fırsat olur. Beğendiniz mi konu başlığını? Fena. Güzel. Edebiyatla, böyle öyküyle, romanla falan aranız nasıl? Çok okurum, düzenli okurum diyenlerin ellerini bir görebilir miyim? İyi, bayağı okuyucumuz var burada ama bu eskisi kadar kalmadı biliyorsunuz değil mi? Artık böyle otuz saniyelik edebi eserlerle idare eden bir zamanla geçiyor. Kaydır kaydır. Aa, bugün çok güzel bir şey duydum falan diye. Uzun uzun hikayeleri, uzun uzun romanları okumak biraz böyle, nasıl diyelim, azıcık gündem dışı kaldı. Biraz eski moda oldu. Ama şu anda hala özellikle klasikleri okuyanlar, şu anda hayatlarında öyle şanslı bir dönemde olan insanlar o uzun öykülerin bizi nereye alıp götürdüğünü çok iyi deneyimliyorlar. Bambaşka bir hayatı yaşama imkanı veriyor bize o öyküler. Belki de hiç bizim aklımıza gelmeyecek şeyleri bize anlatıyorlar. Hatta dünya çapında böyle çok işte meşhur, milyonlarca takipçiler olan Jordan Peterson gibi psikologlar mesela, psikolojiyi anlamak için önce Dostoyevski okuyacaksınız falan diyorlar. Allah Allah, bu roman diye biliyoruz biz yani psikolojinin ne alakası olabilir? Ama hikayeler üzerinden, o öyküler üzerinden, o büyük anlatılar üzerinden öyle derinlikli tahliller yapıyor ki bu insanlar. Yani sadece bize bir olan olayı aktarmıyorlar ya da kafalarında kurguladıkları öyle saçma sapan bir şey anlatmıyorlar bize. Onun içerisinde insan ruhunun derinliklerine dair bir türlü, bir sürü tarif, tasnif, bir sürü şey var. Ve onlardan gerçekten kendimize dair çok şey öğreniyoruz. Ama tabii edebiyatın yerini ve önemini okullardaki sevgili edebiyat hocalarımıza, gençlere bu konularda güzel örnekler vermek üzere bırakalım. Bizi esas bugün ilgilendiren şey şu hikaye denen mevzu niye bizi bu kadar ilgilendiriyor? Bizim beynimiz niye bunu bu kadar seviyor? Sevgili dostlar, daha önce insan beyninin ne işe yaradığını anlattığımız bölümlerde özellikle akıl diye bir melekemizin varlığından bahsetmiştik hatırlarsanız. Akıl melekesi İngilizce'de de, Fransızca'da, başka dillerde de, Türkçe'de de e, aslında hemen hemen aynı anlama gelen kelime köklerinden türettiğimiz terimlerle ifade ediliyordu. Bizdeki akıl kelimesi Arapça bağlamak anlamına gelen bir terimle e, köken alıyordu. Ve neyi bağlıyorduk biz?
Öğrendiğimiz şeyleri, ayrık ayrık olay ve kavramları birbirlerine bağlayarak onlardan bütünlüklü bir anlam çıkarabilme yeteneğine sahiptik. Şimdi her canlının zihni, mesela işte şuraya gidersem şuna ayağımı basarsam canım yanar gibi bağlantılar kurabiliyor. Ama bir de bizim kurduğumuz bağlantılara bakın. Dünden yarına, yani olup bitmiş şeylerden daha hiç olmamış gelecekteki muhayyel şeylere, hatta belki de hiç olamayacak hayali şeylere bağlantılar kurup oradan tuhaf tuhaf anlamlı hikayeler üretebiliyoruz. Akıl melekemiz en temel, en özel melekemiz olduğu için, insanda çok gelişmiş bir güç olduğu için bunun bazı iktizaları var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de, mesela şu anda neden buradasınız biliyorsunuz değil mi? Ya ben nereye geldim, ne oluyor falan diyen var mı aranızda? Bir anda gözümü açtım, kendimi burada buldum. Yok, biliyorsunuz buraya gelmek için bir nedeniniz vardı. Hatta muhtemelen bugün havamız biraz yağmurlu falan filan. Buraya gelirken biraz cedelleşmiş olabilirsiniz, sorun yaşamış olabilirsiniz. Ama bunların hepsi ne içinde? Bugün burada buluşmamızın bir anlamı var değil mi? Bir sebeple buraya geliyoruz ve bütün o yolculuk aslında buraya gelmeye dair bir hikayenin bir parçası. Böyle olunca bizim o yolda çektiğimiz zorluklar, işte çabalamalar, bilet almalar, para harcamalar, ne yapıyorsak orası bizim için olabilir oluyor. Yani biz onu yapabilir buluyoruz kendimize. Ama bir anda düşünsenize hafızanızı sildiler. Yolun ortasında kaldınız. Tam N T V stüdyolarına gelirken işte neredeydiniz bilmiyorum. Küt diye hafıza gitti. Ne yapacaksınız? Kendinizi bulduğunuz yağmurun altında, deli miyim ben, hemen saklanacak bir yer ararsınız. Hemen en yakındaki sorun nedeniniz haline gelir. Mesela yağmur yağıyorsa üstünüze, yağmurdan kaçmak birinci önceliğiniz olur. Çünkü artık uzak hedefi unuttunuz. Hedefler aslında bizim zihnimizdeki hikayelerden ibaret. Biz bu hikayelere bakıp diyoruz ki bu kadar zorluğu çekeceğim, oturacağım saatlerce o dersleri çalışacağım, işte bu bütün konforsuzluğa katlanacağım ama sonunda şöyle bir şey elde edeceğim gibi zihinsel bir hikaye bizi harekete geçiren şeylerin başında geliyor. Dahası da var. Mesela niye böyle şeylerle ilgileniyorsunuz diye şimdi bir anket yapsam, niye şimdi tutup da ne bileyim maç seyretmiyorsunuz ya da ne bileyim bir eğlence mekanında vur patlasın çal oynasın coşmuyorsunuz da şu güzelim boş gününüzü gelip burada böyle bir muhabbete ayırıyorsunuz diye sorsam mesela hepinizin birçok nedeni vardır bununla alakalı. Ve hayatımızda tercihleri yapmamızda zihinsel hikayelerimiz, hayata verdiğimiz anlam ve ondan beklediğimiz çıktı, sonuç, yani hikayenin o nihayetinde olacak şey bizim için bütün tercihleri değiştirebiliyor. Tabiri caizse Zihnimizdeki hikayeler bizi biz yapıyor gibi sanki. Mesela hikayemizi değiştiriversek, ben şimdi buraya nasıl geldim? Ne güzel anons ediyorlar bir de. Her seferinde gaza geliyorum. Gezgin, rockçı, Sinan Canan, beyinci, meyinci. Mesela bunların hepsini ben unutsam. Beni getirsem bu sahneye bıraksam mesela. E gene bir şeyler yaparız ama Allah muhafaza. Ne çıkar bilemem. Yıllar boyunca biriktirdiğimiz o şeyler, onların etrafını ördüğümüz anlam ve hikayeler bizim aslında ne yapacağımızı belirliyor. Bunlar çok güzel de bir de hazır alınmış hikayeler var. Birileri sana demiş sen şöylesin, sen böylesin. Sen erkeksin böyle yapacaksın, sen kızsın böyle yapacaksın, bu yaştan sonra olmaz, şu şöyle olur, bu böyle olmaz falan gibi hikayeleri de alıyoruz sağdan soldan. Onlar yüzünden bazen elimiz kolumuz bağlanıyor, farkındayız değil mi? Ve o hikayeleri değiştirmek çoğu zaman aslında çok kolay. Yeter ki zihnin niye hikayeye ihtiyacı olduğunu bilelim. Hikayenin bizim için niye bu kadar önemli olduğunu fark edelim. Ve aynı zamanda hikayeleri değiştirebilme özgürlüğümüz olduğunu da fark edelim. O zaman her şey biraz daha kolay olacak gibi.